Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çanakta etsiz kuru fasulye pişireceğim. Çok güzel oluyor çanaklarda kuru fasulye. Bunun için akşamdan şöyle iki su bardağı kadar fasulyemi suda ıslatmıştım. Suyunu süzdüm. Ve iki baş soğanımı şöyle yemeklik küçük küçük doğradım. Hemen soğanlarımı kavurarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. üç kaşık kadar sıvı yağ aldım. E, zeytinyağı aldım tencereme. Doğramış olduğum iki tane kuru soğanımı küçük küçük e, yağımda kavuracağım. Güzelce. Tencereme şöyle biber domates salçası karışık iki kaşık da salça alıyorum. Ben biber salçasını e, ve karabiberi kuru, e, kuru fasulyeye çok yakıştırıyorum. Evet, kuru fasulyemizi de karıştırıyoruz. Evet, üzerine sıcak suyumu alıyorum. Fasulyelerimin üstü geçecek kadar su ilave edeceğim. Acı sevenler içine e, kurutulmuş böyle sivri acı biberler katıp doğrayabilirler içine. E, ya da bir tatlı kaşığı pul biber katabilirler. Ama ben tabii çocuklara göre ayarladığım için tadını katmayacağım. İçerisine şöyle üç çay kaşığı kadar tuzumu alıyorum. bir çay kaşığı kimyon, dediğim gibi gazını alsın diye. bir çay kaşığı da karabiberi ben kuru fasulyeye çok yakıştırdığım için katıyorum. Evet, rengi çok güzel oldu. Ve şöyle ben bir de ipucu olarak bazen kuru fasulye pişmeyebiliyor, inatlaşabiliyor bizimle. Her ihtimale karşı şöyle çok az bir çay kaşığının ucu kadar da karbonat katıyorum fasulyeme. Güzel pişsin diye. Evet. Tenceremden yemeğimi şöyle bir yarım saat pişireceğim. Sonra da güveçlerime alacağım kuru fasulyemi. Evet, fasulyemi artık çanaklarıma alabilirim.
iki yüz dereceye fırınımı hazırladım. Güveçlerimin ağzını e, isterseniz hamur yoğurabilirsiniz ya da benim böyle elimde mülföy vardı dolabımda, elimin altında. Hemen o mülföylerden kestim, çıkardım. Şöyle şu kenarını suluyorum ki hamurum yapışsın. Hamurumun yüzünü de suluyorum. Evet. Kuru fasulyemizin ağzını bununla kapatacağız. Şu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Çok farklı bir lezzet oluyor. Kuru fasulyeye çok değişik bir lezzet katıyor. Evet. Genelde ben bu tarifimi bir misafirim olduğunda yapıyorum. Davet yemeklerinde. Normalde kuru fasulyemi düdüklüde yapıyorum. Çalıştığım için zaman bulamıyorum. Evet, bunu çekim yapacağım için size göstermek istedim. Evet, çanak fasulyelerim hazır. Hemen bir tanesinin ağzını açarak göstermek istiyorum. Umarım beğendiniz videomu. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalınız.